Arabanın arka koltuğunda yolculuk yaparken neredeyse hepimizin yaptığı bir eylemdir. Camı açıp ağzımıza hava doldurmaya çalışmak ve kendimizi rüzgara bırakmak. Ama sadece bizim değilmiş. Akrep çiftliğinde çalışan bir işçi, ne koruma var ne de özel bir elbise. İzlerken bile birkaç defa ölebilir insan. Lidyalılar parayı buldu bulalı herkesin içinde bir Napolyon yatıyor. Üstelik bu doğuşta yüklenmiş bir özellik olabiliyor ve para herkesi susturuyor. Dondurma çoğumuzun karşı koyamayacağı bir lezzet ve belli ki farklı türden seveni de çok. Halı sahalar nice yetenekler barındırıyor. Yeşil sahalarda bile nadiren gördüğümüz hareketler sergileniyor. Yeteneklerin keşfi hep inşaatlarda mı oluyor? İşte sosyal medya ve insanı getirdiği nokta. Hepimiz nasıl da mutsuzken mutluyuz.
If you look for it, I've got a sneaky feeling you'll find that love actually.
Kediler civcivlere el koyup annelik yaparken tavuklar da boş durmayacaktı tabii. Hemen misilleme gelmiş.
Схватка не на жизнь, а на смерть. Що робити?
If you look for it, I've got a sneaky feeling you'll find that love actually is all around.
Evde beslediğimiz dostlarımız da bizimle birlikte televizyon izler. Buna şahit olmuşluğumuz vardır ama buna ilk kez şahit olduk.